Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün FortiGate'de yapmış olduğumuz P O C çalışmasının nasıl geçtiğinden bahsedeceğim biraz size. Şu an görüyorsunuz FortiGate e, demo olarak FortiGate cihazı aldık. iki yüz bir E modeli ve bundan memnun kalıp kalmadığımı size anlatacağım. Normalde Cyberoam e, C R yüz I N G kullanıyorduk. Şu cihaz Cyberoam yüz I N G. Bakın komple bunu pasife aldım. Tüm portlarını söküp FortiGate'e taşıdım. Ve yaklaşık bir ayın üstünde zamandır FortiGate kullanıyorum. Ve hani benim görüşüm FortiGate üzerinden devam etmek. Fakat hani yönetimin eğer fiyat yüksek gelirse farklı bir marka firewall'lara devam etme ihtimalimiz bulunmakta. FortiGate'den neden memnun kaldım arkadaşlar? Arayüzleri çok iyi. Zaten bunların tüm arayüzleriyle ilgili videolar yaptım. Kanala yükleyeceğim. Ee, hani özellikle rapor ekranlarını çok beğendim. Kolay, kullanışlı. Onun dışında e, üç segment bir firewall. Yani Palo Alto Checkpoint ayarında bir cihaz Fortinet. Onun yanında Cyberoam kullanmıştım. Cyberoam zaten oldukça yavaşlamıştı. Hani beni bayağı bir zorluyordu bazı şeyleri yaparken. O yüzden FortiGate iki yüz E cihazı şu anki kullanıcı sayımda beni oldukça rahat bir şekilde idare etti. P O C için aldık. Hani bağlantıları da şöyle yaptık. Bakın WAN bir, WAN ikiye takılı. WAN bir bacağında metro internetimiz takılı. Aslında Radiolink. Şurada gö- göstereyim size bağlantıları. Radiolink hizmeti alıyoruz. Bir router bir de switch cihazı var. Layer üç, Layer iki cihazı altta. Ayrı ayrı. Ondan gelen kabloyu buraya taktık. WAN bire. WAN ikide de V D S L iki tane modemimiz var. Bir tanesi yüz megabit. Oradan gelen internet takılı. Şu elli elli internet üzerinden bizim kullanıcılarımız çıkıyor. Yani içerideki e, kendi kullanıcılarımız. V D S L üzerinden ise cep telefonları ve misafir kullanıcıları çıkarttık. O şekilde bir ayar yaptık. Şurada da LAN bir var. LAN birden de şuradaki kabinete gidiyor. Bu kat kabineti var. Her katta bunun gibi. Ee, bunun içinde de switchlerimiz, patch panellerimiz mevcut. Bu şekilde bağlantıları yaptık arkadaşlar. Ve bayağıdan beri de kullanıyoruz. Memnun muyum? Bayağı memnunum. Ee, şurada diğer portlarını da görüntüleyebilirsiniz. Önerir miyim? Hani FortiGate e, zaten hani siz demo yapmasanız bile ben şu an canlıda çalıştım. Canlıda e, size ekranlarını falan göstereceğim arkadaşlar. Kanalda videolar olacak. FortiGate eğitim seti hazırladım. Oradan bakabilirsiniz. Yani eğer bir aksilik çıkmaz cihazı satın alırsak zaten daha detaylı bir eğitim çekeceğim. Ee, kullandığım kısımları anlattım. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Burada bir sunucumuz var. Dell. Dell diyorum, özür dilerim. H P'nin sunucumuz var. Bu şekilde umarım faydalı bir video olmuştur.
Ee, eğitim setine yükleyeceğim yani buradaki fiziki olarak yaptığım bağlantılar eğitim setinde dursun diye çekiyorum aslında bu videoyu. Şu şekilde W A N birde metro internetimiz var elliye elli. ikide de elliye üç var. Şu mavi kablo şu modeme gidiyor. Şu taraftaki modeme. elliye üç internet alıyoruz. Şunda da yüzde üç var da onu da başka bir iş için kullanıyorum ben. elliye üç. Şu da elliye elli simetrik internet. İkisi de buna takılı. Bunun zaten ben arayüzlerini gösterdim. Hem W A N bir hem W A N ikideki trafiği görebiliyorsunuz. Onun dışında LAN portunda da e, şu içeride omurga switch'imiz var. Ona giden kablo takılı. Buradan LAN birde omurga switch'e gidiyor. Backbone switch'e yani. Bu şekilde. Bu arada bu demo cihazını bize gönderen Exclusive e, Network'e teşekkürler. K R B T aracılığıyla gönderdiler. K R B T ile yaptık P O C çalışmasını aslında biz. Onlar da e, çalışmış oldukları partner firmadan aldılar. K R B T'ye de buradan teşekkür ederiz. Yani kurulumda falan bayağı bir yardımcı oldular. Ee, hani biz direkt canlıya aldık bu cihazı. Siz transparan modda kullanabilirsiniz. Firewall'un arkasına veya önüne konumlandırabilirsiniz cihazı. Genellikle hani canlıda çalışmalıkları söylendi. Ben direkt canlıya alarak üzerindeki tüm trafiği görmek istedim. Çünkü üstünde ne kadar fazla kullanıcı olursa o kadar iyi. Ee, ben tüm trafiğimi bunun üzerinden çıkardım. Yani görmüş oldum. Bu sayede daha iyi görmüş oldum. Zaten bununla ilgili de videolar gelecek. Hani ücretsiz olarak YouTube'da yayınlayacağım. Ee, dediğim gibi geçiş yaparsam eğer FortiGate'e bununla ilgili profesyonel bir eğitim seti hazırlamayı düşünüyorum. Şimdi Cyberoam'a ben tekrardan geçireceğim. Çünkü demo cihazını bende fazlasıyla kaldı. O yüzden geri göndermem lazım. Bunun dışında ee, hani söyleyeceğim başka bir şey yok. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Yani dediğim gibi ben de ilk defa kullanıyorum bunu, bu cihazı. Bayağı bir tecrübe ettim ama çok kısa sürede. Çünkü üzerindeki tüm bağlantılarımızı yaptık. Canlıya aldık cihazımızı.